Bunların dışında da bu 15 günlük süre bittikten sonra çalışma alışkanlığını kazanmış olacağınızı umuyorum. Eğer bu videoyu izleyip söylediklerimi uygulamış olursanız. Selamlar herkese, ben Oğuzhan. Bu videoda 11. sınıflar ara tatilde ne yapmalı, ara tatildeki bu 15 günlük süreyi nasıl değerlendirmeli ve nasıl yol almalı, bunun hakkında konuşacağız. Bu video aslında çok önemli bir video çünkü 12. sınıfınızın temellerini aslında şu an atıyorsunuz ve önümüzdeki senenin sorumluluğunu bir nebze de olsun azaltmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla söylediklerimi dikkatli dinleyin ve uygulamaya çalışın lütfen. Öncelikle bu 15 günü günü gününe planlamalıyız. Yani bu çok uzun bir süre değil. 3 ay, 5 ay, 6 ay gibi bir süre olsa günü gününe planlar işlemez derdim. Çünkü uyamayacaktınız uzun sürelerde bu günlük programlara. Ama şu an tamamen aslında uyabileceğiniz 15 günlük gibi bir kısa süre var. Dolayısıyla bunları gün gün planlamanız gerekiyor. Bu planları yaparken de ağır programlar yazmalısınız ama bu ağır programlar yapamayacağınızın bariz belli olduğu kadar ağır olmamalı. Yani eğer zaten ben bu programı yapamayacağım, zaten bu çok ağır diye düşünüyorsanız, program size böyle hissettiriyorsa siz onu yapmaya uğraşmayacaksınız. Yani ve bir vicdani sorumluluk da çekmeyeceksiniz onu yapmadığınızda. Ya tamam, ertesi gün yaparım, bir sonraki hafta yaparım vesaire diyeceksiniz. Zaten çok ağırdı diyeceksiniz. Yani yapmaya uğraşmayacaksınız aslında. Kendinizi zorlamayacaksınız. Dolayısıyla bu programların yapılabilir ölçüde ağır olması gerekiyor. Yani ben bunu yapmaya çalışacağım, sonuna kadar zorlayacağım abi demeniz gerekiyor ve günün sonunda da o programı bitirebilmiş ya da bitirmeye yakın olmuş olmanız gerekiyor. Kalan ufak eksiğinizi de ertesi günün hemen başına ekleyerek devam edebilirsiniz. Lütfen kalan eksiklerinizi program dışı bırakmayın. Yani onları ertesi güne ekleyerek devam edin. Dolayısıyla çok büyük eksikler de bırakmamaya çalışın. Bu günlük planları, programları yaparken de tamamen özgür olabilirsiniz. Günde isterseniz 5 ders çalışın, isterseniz 3 ders çalışın, isterseniz 2 ders çalışın. Hiçbir problem yok. Sadece önemli olan şey 15 günün sonunda bu 15 gün içerisinde yapmanız gerekenleri bitirdiniz mi, bitirmediniz mi? Tek önemli şey bu. Tamam, günlük programlar yaptık. Nasıl planlama yapacağımızı öğrendik. Bu 15 günü nasıl aslında ilerleyeceğiz bunu öğrendik. Ama bu 15 gün içerisinde neler yapacağız? Biraz da bunlar hakkında konuşalım. Şimdi ilk yapmanız gereken şey 11. sınıf konularını, ilk dönem konularını tekrar etmek. Sayısalcılar AYT matematik ve AYT fen derslerini, eşit ağırlıkçılar özellikle AYT matematiğin ilk dönem konularını çok iyi bir şekilde tekrar etmiş olmalı. Gerekirse bir kitap daha çözün. Yani bu konuların hepsini bir kitaptan daha çözün. Gerekirse ikinci kitaptan daha çözün bunları ama çok iyi bir şekilde öğrenmiş olun. Bunları eğer çok iyi bir şekilde öğrenmiş olursanız siz 12. sınıfa geçtiğinizde zaten işin çok büyük bir kısmını halletmiş olarak 12. sınıfa geçeceksiniz ve bir problem yaşamayacaksınız. O zamanki sorumluluğunuzun bir kısmını buraya taşıyarak kendinizi rahatlatacaksınız. Emin olun çok büyük dertleriniz olacak 12. sınıfta. Şimdiden bunların birazını eritmek sizi çok rahatlatacak. Bunlara ek olarak tabii ki TYT çalışmaları yapabiliriz. Tabii ki bu çok faydalı olabilir ama siz ne kadar çalışıyorsunuz, ne kadar çalışma vaktiniz var, hani ne kadar TYT vakit ayırabilirsiniz, bu önemli. Eğer siz uzun süreler çalışabiliyorsanız, bunun için ayrı bir vakit ayırabiliyorsanız bu çok çok iyi bir şey. TYT'den de matematik, geometri, dil bilgisi ve paragraf kısımlarını ekleyebiliriz. Bu bizim için çok faydalı olur. Özellikle paragraf kısmını entegre etmek çok zor olmayacak sizin için. Günün başlangıcında 20 soru paragraf çözmek sizi çok zorlamayacaktır. Bunun devamında da eğer siz 11. sınıf ilk dönem konularını tekrar edebiliyorsanız da TYT matematiğin özellikle bu ilk temel kavramlar, işte devamındaki bölme bölünebilme vesaire gibi konuların, yani problemlerden önceki konuları ekleyebilirseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Ama bu dediğim gibi tamamen sizin ne kadar süre ayırdığınıza bağlı, bir gün içinde neler yaptığınıza bağlı, programı aksatıp aksatmamanıza bağlı. Bunların dışında da bu 15 günlük süre bittikten sonra Çalışma alışkanlığını kazanmış olacağınızı umuyorum, eğer bu videoyu izleyip söylediklerimi uygulamış olursanız. Dolayısıyla devamında da lütfen bırakmayın. Benzer bir çalışma temposuyla belki sadece hafta sonları aynı tempoya sahip olabileceksiniz ama hafta içinde de yine en azından okuldan sonraki vaktinizi değerlendirerek devam ederseniz emin olun çok rahatlayacaksınız. Sonra gelip bana teşekkür edeceksiniz. Lütfen o yüzden söylediklerimi dinleyip uygulamaya çalışın. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadardı. Aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Hepsini okuyor, inceliyor olacağım. Ayrıca sonraki videolarda neler görmek isterseniz bunlardan da bahsedebilirsiniz. Onlara da değiniriz ilerleyen videolarda. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.